Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay ay. Geçmişi unutmanı istiyorum. Geçmişi unutmanı istiyorum. Artık senin bebeğin değilim. Gitmeni çok istiyorum. Artık bu gerçek, kabullen. Seninle artık olmak istemiyorum. Yalan söyleme. Beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Hani önceki yanımdaydın. Şimdi yarım kaldım. Sana kandım. Tam bir aptaldım. Bebeğin değilim. İste.